Her gün koyunları otlatmak için bu dağa çıkarıyorum. Tehlikeli bölgelerde koyunları otlatıyoruz. Bugün yine koyunları otlatırken bir kurtla karşılaştım. Panikledim. Hayvanlarıma zarar verecek diye korktum. Ama sonra sakinleşip telefonumu çıkararak bu anı ölümsüzleştirmek istedim. Kurt bana baktı ve saniyeler sonra ormana doğru kaçtı. Herhangi bir hayvanıma zarar vermedi. Muhtemelen yavrularını besleyen dişi bir kurttu. Bu bölgede kurt sayısı oldukça fazla.